Merhaba arkadaşlar, ben Pınar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çayın yanına çok güzel bir bar yapacağız. Bar tarifi vereceğim. Öncelikle malzemelerimiz çok basit. Fıstık ezmemiz var, Hindistan cevizi yağımız var, balımız var, yulaf ezmemiz var. İsteğe bağlı bundan sonra kalan malzemeler. Ben ceviz, badem kullandım, kuru incir ve kuru kayısı kullandım. Bir de birazcık bitter çikolata kullandım. Siz yerine damla çikolata kullanabilirsiniz. Bir fincan kadar da sütümüz ve tarçınımız var. Başlıyorum. Öncelikle sıvıları koyuyoruz. Balı koyuyorum önce. 2 veya 3 yemek kaşığı kadar bal koyabilirsiniz. Size bağlı. Çok daha fazla şekerli olmasını isterseniz biraz daha ölçüyü arttırabilirsiniz. Her malzeme için geçerli. Fıstık ezmesini koyuyorum. Yine bu da 2 yemek kaşığı kadar. İsterseniz siz 3 yemek kaşığı veya daha az seviyorsanız 1 yemek kaşığı koyabilirsiniz. Hindistan cevizi yağımız. Bu tamamen aroma katması için. Ben çok seviyorum. O yüzden biraz fazla koydum. Ve malzemelerin biraz daha iyi birbirine girmesini sağlayacaktır. Sütümü koyuyorum. Önce bunları bir karıştırıyorum. Sonrasında diğer malzemeleri ekleyeceğim. Bunları böyle bir lapa haline gelene kadar karıştırmamız gerekiyor. Ki içine koyduğumuz yulaf biraz daha çeksin, daha iyi bir kıvam elde edelim. Aslında ev yapımı fıstık ezmesi kullansak daha iyi olur. Çünkü o biraz daha sıvı oluyor. Şimdi bu biraz oldu gibi. Evet, biraz sıvılaştı, lapa haline geldi. Şimdi içerisine yulafı koyacağız ama ben yulafın içerisine bir tutam da chia tohumu koydum. Sonra diğer tüm malzemeleri sırasıyla ekleyebiliriz.
Biraz da tarçın ekliyoruz. Tarçını yine isteğe bağlı az veya çok ekleyebilirsiniz. Ama bir tatlı kaşığı kadar yeterli. Şimdi bu bütün malzemelerimizi güzelce ıslatmak durumundayız. Konuşamadım. Tek bir kuru yulaf kalmayana kadar malzememizi birbirine yediriyoruz. Diyet yapanlar bu tarifi çok rahat bir şekilde yapıp yiyebilir. Çok da kolay, görmüş olduğunuz gibi. En fazla 10 dakika sürer yapımı. Tarifimiz tam istediğim kıvamda oldu. Ne çok kuru ne de çok ıslak. Ölçüleri göz kararı koydum ama gerçekten tam da istediğim gibi oldu. Gördüğünüz gibi bütün yulaflar ıslandı ve bütün malzeme birbirine geçti. Şimdi bu malzememizi önce yağlı kağıda koyacağız. Keseceğiz, hazırlayacağız. Sonra da 180 derece ısıtılmış fırında 20-25 dakika kadar bekleteceğiz. Tabii fırının derecesinden derecesine göre değişir. Siz ara ara kontrol edin. Fırınınız eğer çok güçlüyse 20 dakikada da olacaktır. Yağlı kağıdımı koydum. Malzememi boşaltıyorum. Şimdi güzelce malzememizi sert sert bastırarak kalıbımıza oturtuyoruz. Ne kadar çok bastırırsak o kadar çok içerisinde hava boşlukları kalmaz ve tam istediğimiz gibi olur. Yani o marketlerden almış olduğumuz barlar gibi olur.
Merhaba.
Evet, bu şekilde sertçe bastırdıktan sonra fırınımız için hazır oluyor granolamız. Ben şimdi bunu fırına koyacağım. Fırına koyduktan sonra çıktığı zaman tekrar size göstereceğim. Ama önce kesmem lazım. Kesmem lazım çünkü fırından aldıktan sonra çok kolay bir şekilde keselim. Öncelikle çok hafif böyle sadece yerini ediyorum. Daha kolay kesilebilmesi için bu şekilde açıyorum. Evet, son hali fırından çıktıktan sonra tekrar size göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben 25 dakika fırında tuttum. Şimdi fırından alıyorum. Çok güzel görünüyor. Şöyle. Şimdi tekrar keseceğiz. Ve çok güzel bir servis tabağı hazırlayacağım. İftardan sonra yemek için. Tabii biraz soğumaya kalması lazım bunların. Daha böyle sertleşmesi için. Ama ben bir tane size göstermek için alacağım. Alamayacağım. Çünkü biraz soğuması lazım. <laughs> Soğuduktan sonra servis yapacağım. O zaman size kıvamını göstereceğim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, granola barlarım hazır. Ben bu şekilde servis yaptım. Yanında meyveyle yemek istedim. Ama siz isterseniz tercihen kahve veya çayla da tüketebilirsiniz. Tarifimi yaptıktan sonra yorum olarak bana yazarsanız sevinirim. Başka şeyler yapmamı istiyorsanız yine yorum olarak videonun altına ekleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.